Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Küfrün nifak. Bir diğer küfür çeşidi de nifak küfrü, yani münafıklık dediğimiz küfür. Huve izharul İslami vel hayri. O izharul İslam demektir. İslam'ı izhar edip görünürde Müslüman görünüp, vel hayri, hayrı izhar edip hayır ehli görünüp, ve ibtanul kufri, içeride küfrü gizlemek, ve şerri, içinde şer barındırmaktır. İbtan gizleme değil mi? Batın, karın anlamına gelir ya, ebtane içeride gizleme anlamında. Yani bir kimsenin zahiren hayır ehli, Müslüman görünüp aslında içeriden şer ehli bir küfür inancına sahip olmasıdır. Münafık da böyledir. Bazı menfaatleri dolayısıyla ya da bir takım zararları kendi nefsinden alıkoymak için ne yaparlar? Zahiren İslam'ı ortaya koyarlar ve içlerinde şerri ve küfrü gizlerler. Ve huve muhalefetul batini, diğer bir tanımıyla nifak küfrü muhalefetul batini, batının aslında muhalefetidir. İç dünyanın muhalefeti neye karşı? Lil-zahiri. Kişinin içiyle dışının birbirine muhalefet etmesidir. Ve izharul kavli bil lisani evil fi'li, ve ayrıca izharul kavli bil lisan, dil ile bir sözü izhar edip söyleyip, görünürde bir şeyler söyleyip, evil fi'li ya da görünürde bir takım davranışlar, fiiller, ameller ortaya koyma. Bunu da bir hilafi ma fil kalbi minel i'tikadi yapma. Ne demek bu? Bir hilafi, bir takım sözleri söylersin, bir takım davranışlarda bulunursun. Bunu herkese göstererek yaparsın yani. Ama şunun hilafına, bir hilafi ma fil kalbi, kalpte olanın hilafına, kalbinde olmadığı halde dıştan bir takım sözler ve davranışlar olur. Kalpteki neye hilaf eder bu? Minel i'tikadi, aslında kalbin itikad ettiği şeyin hilafına olarak öyle inanmadığın halde ne yapmandır? Dışından başka sözler ve fiillerle insanlara kendini farklı göstermendir. Münafıklar da ne yaparlardı? Kalplerinde küfrü ve şerri gizleyip bunun hilafını olarak, iç dünyalarının aksini olarak bir takım iyilere, salihlere ait amelleri işler, o tür davranışlarda bulunurlardı. Vel munafiku, işte nifak küfrünü gerçekleştiren kimseye ne denir? El münafık. Münafık denir. Vel münafiku, o da yuhalifu kavluhu fi'lehu, sözü fiiliyle çelişen adamdır. Yuhalifu muhalefet eder. Kavluhu sözü neye? Fi'lehu fiiline muhalefet eder. Ve sırruhu, ayrıca gizli hali alaniyetehu, aleni haline muhalefet eder.
Gizlisi ve açığı farklıdır. Sözü ve fiili farklıdır. Fehuve o böyle bir kimse yedhulul İslam'e min babin. Yedhulul İslam'e İslam'a girer. Min babin bir kapıdan İslam'a girer. Ve yehrucu min babin ahara. Ve yehrucu çıkar min babin ahara. Diğer bir kapıdan da İslam'ın dışına çıkar. Ve yedhulu fil imani zahiran. Ve ne olur? Yedhulu girer fil imani, imana girer zahiran, sözde zahiren İslam'a girer. Ve yehrucu minhu batinen, içeridense İslam'dan çıkar. Bir türlü içi ve dışı bir olmayan insanlardır münafıklar. Fehâzâ huven nifâkul ekber. İşte tanımını yaptığımız bu durum nifak-ı ekber, itikadi nifak dediğimiz en büyük nifaktır. Yani kişiyi dinden çıkaran, Allah katında onun Müslümanlığına mani olan nifaktır. Kâle Allah Tebareke ve Teala, Allah Azze ve Celle şöyle buyurmakta. Ve minen nâsi, insanlardan bazıları vardır ki men o kimseler yekûlu âmennâ billahi ve bil yevmil âhiri. Yekûlu kavl neye aittir? Dile aittir. Diliyle şunu söylerler. Âmennâ billahi ve bil yevmil âhiri. Allah'a iman ettik ve ahiret gününe de iman ettik derler kavil ile. Ve mâ hum bimu'minin. Ancak onlar mümin değildir. Neden? Çünkü kalplerinde gizledikleri şey dil ile açığa vurduklarının hilafınadır ondan. Anlaşıldı mı? Bu ayet münafıklar hakkındadır. Burada bir dipnot var, onu da okuyalım inşallah. وَالنِّفَاقُ فِي الشَّرْعِ نَوْعَانِ. Şeriatte nifak dediğin zaman iki kısma ayrılır. Nifakun ekber, bir büyük nifak, münafıklık vardır. Yukarıda tanımını okuduğumuz. Ve nifakun esgar, bir de küçük nifak, ameli nifak vardır. Normalde genel anlamıyla münafıklarda bulunan ama Müslümanlarda da bazen ortaya çıkabilecek ahlaki bir takım tutumlar, davranışlar, hasletler diyebiliriz buna. En-nifakul ekberul muhricu minel milleti. En-nifakul ekber, büyük itikadi nifak. El muhricu minel millet, dinden çıkaran büyük nifak. Huve o ibtanul kufri fil kalbi. Küfrü kalbinde gizlemedir. Aynı zamanda ve izharul imani alel lisani. Diliyle de kişinin İslam'ı, imanı izhar etmesi. Vel cevarihi. Hatta organlarla bile İslam'ını, imanını izhar etmesi. Müslüman gibi görünmesi değil mi? Oruç tutar, namaz kılar ama içinde ne yapar? Küfrü gizler. Ve yeterattebu ala hâzen nev'i, yeterattebu sonuç doğurur. Ala hâzen nev'i, nifağın bu çeşidi üzerinde bir sonuç meydana gelir. Ma o sonuç ki yeterattebu alel kufri, küfre lazım gelen, küfre terettüp eden, küfürün neticesinde ortaya çıkan sonuçlar el kufril ekberi, Aynı şekilde bu büyük nifak işleyenler hakkında da terettüp eder. Yani kafirin hükmü neyse münafığın hükmü de odur. İnsanlar için zahiri kadarıyla Allah katında kamil manada. Çünkü Allah onların içlerinde olan küfrü de şerri de bilir. Ama bize göre tabii ki dünya hayatında onların bize izhar ettiği kadarla görecelidir. Fakat münafıklığın tanımı üzerinden konuşursak nifak tıpkı küfür gibi aynı netice ve sonuçları doğurur. Ne gibi? Min intifail imani an sahibihi. İntifaul iman demek ademul iman, yani imansızlığı meydana getirir. İman ondan nefyolunur, ortadan kalkar. An sahibihi. Mesela münafıklık kişiden, sahibinden ne yapar? İmanı kaldırır. Daha ve huludihi fi cehennem. Münafık bir kimse de kafir gibi ebediyen cehennemde kalır. Lakinnel münafıka, ancak münafık bir kimse eşeddu azaben, azabı daha şiddetli olacaktır. Minel kafiri, kafirden daha şiddetli bir azaba uğrayacaktır. Liennehu, çünkü münafık fidderkil esfeli. Edderk tabaka, kat demektir. El esfel en alt katındadır. Minen nari, cehennemin en alt tabakasındadır. İzâ mâte aleyhi, eğer ki bir kimse nifak üzere ölürse, onun azabı kafirin azabından daha çetindir. Çünkü o cehennemin en alt tabakasındadır. Ve emsiletu zâlike, bunun misallerine gelecek olursak, men kezzebe, kim yalanlarsa, bima, o şeyi ki câe bihi, onu getirdi Allahu Teala, Allah'ın getirdiğini her kim yalanlarsa, ev ba'da ma câe bihillahu, ya da Allah'ın getirdiği, kullarına gönderdiği haktan bir kısmını yalanlar ise, tamamı da olabilir, bir kısmı da olabilir. Ve kezzebe Rasule sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhisselamı tekzip edip onun yalancı olduğunu iddia ederse, yalanlarsa, ev ya da ba'da ma câe bihar rasuli, bihar Rasul sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhisselamın getirdiklerinden bazılarını yalanlarsa, yani ya sen peygamber değilsin, yalancısın ya da getirdiğin şeyler hak değil, batıl diye yalanlarsa. Kemen tıpkı lem ya'takid, itikad etmeyen gibi vücube taatihi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah itaatın vacip olmadığına itikad etmek gibi. Ev ya da ebgadar Rasule sallallahu aleyhi ve sellem, peygambere buğz ederse, peygamberden nefret ederse, ona kin, öfke beslerse. Ev kerihel intisara, ya da zafer kazanmasını kerih görürse lidini Resul sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberin getirdiği dinin zafere ulaşması adamın ağrına gidiyorsa, bunu kerih görüyorsa, ev surra bi kesri rayeti din, Ya da surra mutlu oluyorsa bi kesri rayeti din, dinin sancağının indirilmesini ve kırılmasını güzel bir şekilde karşılıyor, bundan hoşnut oluyorsa, bu onu mutlu ediyorsa ve ila gayri zâlike minel a'malil kufriye ve ila gayri zâlike ve bunun dışında minel a'malil kufriye diğer küfür amelleri ne yapılır? Buna örnek verilebilir. Tabi bu örnekler açık küfür olarak görülmekte, ancak münafık hakkında şu hususu göz önünde bulundurun. Kişi bunlara ne yapıyor? İçeriden, kalpten inanıyor. Ama izhar ettiği şey nedir? Müslümanlarla beraber hatta savaşa katılmalar, onlarla beraber namaz kılmalar, oruç tutmalar değil mi? Hatta onlarla birlikte Allah yolunda infakta bulunma. Tabi kabul edilmez, ayrı mesele. Bunları izhar ettikleri halde içlerinde böyle düşünce olanlar, bunlar kimdir? Bunlar münafıktır ve bunların tamamı da küfür amelleridir. Diğer taraftan bir nifak çeşidi daha var. En nifakul esgaru. Küçük nifak. Gayrul muhrici minel milleti. Dinden çıkarmayan küçük nifak. Dinden çıkarmayan küçük nifak. Ve huve nifakul ameli. Bu ameli nifak da denilir buna. Ve ihtilafus sirri vel alaniyeti fil vacibati. Bu nedir? Ve ihtilafus sirri, iç dünya ile vel alaniyeti, zahiri aleni halin ihtilafıdır fil vacibati. Vacipleri gözetme ve yerine getirme hususunda içinde ayrı dışında ayrı duyguların olması. Ve zâlike bi ameli şeyin min amelil munafikin. Ve zâlike bu da bi ameli şeyin, bir şeyi ile amel etmektir. Min amelil munafikin. Münafıkların amellerinden bir şeyle amel etmektir. Tabi bunda ne var? Ma'a bekai aslil imani. Ma'a bununla birlikte bekai aslil imani. İmanın aslı bakidir. Fil kalbi. Kalbinde imanın aslı evet sağlam bir şekilde yerinde duruyor. Ama bir takım amelleriyle münafıkların amellerine benzeyip onlar gibi davranışlarda bulunuyor bu kimse. Ve sahibuhu la yahrucu minel milleti. Böyle bir kimse, bu nifak sahibi kimseler la yahrucu minel mille, dinden çıkmazlar. Ve huve muarradun, ama maruz bırakılırlar lil azabi, azaba maruz kalırlar bu gidişatlarıyla. Kesairi ashabil maasi, tıpkı diğer masiyet işleyen Müslümanlar, müminler gibi. Dunel huludi finnari, dunel hulud ebedi kalmamak üzere finnar, cehennemde ancak cezaya müstahak olurlar. Ve emthiletu zâlike, bunun misali nedir mesela? El kezibu fil hadisi. Hadis burada konuşma, söz söyleme. Konuşurken el kezib, yalancı, yalan konuşmak yani. Yalan söylemek.
Ve ihlaful vaadi, vaadine muhalefet etme, sözünü tutmama. Ve hıyanetul emaneti, emanete ihanet etme. Bunlar münafıklara ait hasletlerdir genelde ama imanın aslı kişinin kalbinde sabit olmakla birlikte Müslümandan da ne olur? Sadır olacak olması muhtemel bir takım davranışlardır. Bunlar kişiyi ne yapar? Ameli nifak sahibi yapar. Vel fucuru fil husumeti. Husumet anında facirleşme. Yani bir adamla aran iyidir ama kötü olduğun zaman onun çirkin yüzünü görürsün. Söylemleriyle, tavırlarıyla, kin ve düşmanlığıyla bu kadar beklemezdim yahu dediğin kimseler husumette fısk-ı fücura dalanlar da yine bu amelden bir şube üzere, bu nifaktan bir şube üzeredir. Vel gadru bil uhudi, ahde vefasızlık gösterme. El gadr zulmetme, çiğneme, bil uhudi ahitleri çiğneme. Ve ker riyai, riya da böyle, tıpkı riya göstermek gibi, gösteriş yapmak gibi. Ellezî, o riya ki la yekûnu fi aslil amel, ama amelin aslında olmayacak. Amelin aslında olduğu zaman amel bir bütünüyle riyaen yapıldığında değil. O münafıkların ameliydi. Ama diyelim ibadetin bir bölümünde kişi Kur'an okur, bir süre okumaya devam eder. Sonra etrafında insanların kalabalıklaştığını gördüğü zaman sesini daha iyi bir güzel Kur'an okumaya ne yaparak gayret ederek güzelleştirmeye çalışır. İnsanların etrafındakilerin beğenisini celbetmeye çalışır. Bu riyadır. Ama amelin aslında olan bir riya değil. Yani o kişi şunun için mecliste ya da camilerde, mescitlerde kalabalığı görüp de şunların yanında bir Kur'an okuyayım da görsünler beni diye amelin aslı doğrudan ne yapılmamış? İşin içerisine karışmamış olan davranışlar. Sonradan arız olan bir takım gösterişler. İnsanlar beni görsün, insanlar sesimi duysun, insanlar desin diyerek amelin aslında olmayan, sonradan amele bulaşan bir takım zararlar ve riyalar. Ve izharil mevaddeti lil gayri. Çok muhabbet haz etmediğin halde başkalarına mevaddeyi yani sevgiyi ne yapmak? İzhar etmek. Sevmediğin bir kimsenin yüzüne gülmek, onu seviyor gibi böyle her gördüğünde mutlu olmak ama aslında böyle olmamak. Vel kıyami lehu bil hidmeti. Ona hizmette bulunmak.
Yüzüne gülersin, ona hizmette bulunursun, saygıda kusur etmesin. Ma'a bununla birlikte izmari gizlersin. Aksihi fil batini. İçinde de bunun aksini gizlersin. Halbuki hiç hürmet edeceğin, hizmet etmek istemediğin bir adam. Gördüğünde seni mutlu etmeyen bir adamdır ama bir takım gerekçelerden dolayı bu davranışları yaparsın. İşte takiye, ikrah gibi şeyler olmaması hariç. Normal bir halde yani. Ve gayruha minel amel. Bunun dışında yine diğer amelleri düşünün. Elleti zukirat fil ahadithin nebeviyye. Nebevi hadislerde gelen böyle küçük nifak diyebileceğimiz davranış türlerinden diğer ameller de dahil olmak üzere, yani burada hepsini sıralamıyoruz diyor. Çeşitli bazı davranışlar var. Bunlar küçük nifaka dahildir. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.